Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl nether wart farmı yapılır onu göstereceğim. Malzemelerimize bakmak gerekirse malzemelerimiz gördüğünüz gibi şu meşe kalaslarla meşe kütüğünü istediğiniz herhangi bir blokla değiştirebilirsiniz. Onun dışında hepsi zorunlu blok. Hemen malzemelerimizi alalım şöyle. Şimdi yapımına gelecek olursak ben şöyle altıya on ikilik bir alan yapıyorum hemen. Şöyle kaç oldu? dört. Bir tane daha. Şöyle on iki desen üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burayı etrafını kapatıyoruz. Alanımızı yaptıktan sonra. Sen bir git at. Hadi ya. Ya git seni, git git. Heh. Hatta şöyle bir boşluk, bir blok boşluk bırakıyorum ben. Çünkü e, pistonları koyacağımız zaman çıkmak için bu boşluğa ihtiyacımız olacak. Şimdilik şöyle ruh kumlarımı koyuyorum. Şöyle. Bununla pistonları e, aşağıya bakacak şekilde koyuyoruz. Tüm al-, bu alanı kaplayacak şekilde yani. Pistonları koyduktan sonra ruh kumlarımızı yerleştiriyoruz alt kısma. Sen yanlış oldun. Şöyle şurayı da kapatalım. Şimdi de alttaki toplayıcı sistemi yapacağız. Onun için üç blok aşağıya doğru kazıyorum. Şöyle. Diğer taraftan da aynı şekilde üç blok aşağıya kazıyorum. Sonra o kazdığımız yer önümüze çıkana kadar düz bir şekilde kazıyoruz önümüzü. Ve gördüğünüz gibi çıktı kazdığımız yer. Şöyle alana bakmak için alttaki toprakları kırabilirsiniz. Şöyle buradan şöyle tamamdır. Şimdi e, ihonleri yerleştirmeden önce bu alanı tamamen kaplamak için e, aşağıyı hep açmamız lazım. Yani tamamen açmamız lazım. Sen görebilirsen biraz. Heh, tamam. Kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş.
dört, beş. Şöyle. Şu ortayı da kazıyoruz. Hemen kazalım. Biraz uzun sürebilir buralar. İsterseniz videoyu hızlandırıp ya da videoyu durdurup böyle altını kazabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi kazma işlemi bittikten sonra şöyle şuraya bir yere sandık koyuyoruz. Büyük sandık. Yanlışlıkla nether rock'ı kırdım ya. Şöyle seni de koy. Şuraya e, sandık koyuyoruz böyle. Ondan sonra bu sandığı koyduktan sonra sandığa eğilip unni koyuyoruz sandığın üstüne tıklayarak. Burayı hep kaplıyoruz unlerle. Hatta şurayı da kapatalım. Yaratık filan doğabiliyor çünkü böyle yerlerde. Şimdi bu alttaki toplayıcı sistemi yaptığımıza göre artık burayı kapatabiliriz. Şöyle. Yanlış yeri açtım. İki blokluk bir boşluk kalmamasına dikkat edin. Yoksa yaratıklar doğabiliyor. Ve özellikle base'inizin yakınında bir yere kur, e, kuracaksanız o yaratıklar gece yatmanıza engel olabiliyor. O yüzden yani o blokları kapatmanızı tavsiye ederim ben. Şöyle, hatta seni şuraya kuralım. Buraya da bir tane buton yere kuruyoruz. Şöyle. İki blok yukarıya çıkartıyoruz. Şöyle tamamdır. Sonra bu pistonların tamamını redstone ile kaplıyoruz üstlerini yani. Tabi bazı yerlere gitmeyebilir. Onun için farklı bir yerden kablo uzatmak zorundasınız. Çünkü yani bu buradan olmaz sadece. Çünkü bir tanesini kapat, bir tanesinin yerine yineleyiciyle değiştirdiğiniz zaman o değiştirdiğiniz yerdeki piston çalışmayacak. O yüzden benim gibi şuradan uzatabilirsiniz.
Şöyle şuraya bir tane yineleyici. Yanlış. Tamam. Büyük ihtimalle benim olduğum taraftaki yani şu gruptan bir kaç tane piston çalışmayacak öyle bırakırsanız. Onun için şöyle yükseltelim. Ve gördüğünüz gibi artık öyle bir sıkıntı olmayacaktır. Hatta isterseniz nether wartlarımızı koyalım. Şöyle. Şuradan diyelim. Ben buraları hızlandıracağım bu arada. Merak etmeyin yani. Hadi tamam, şuraya yapalım. Şöyle. Hadi. Tamamdır. Şimdi siz de isterseniz bu nether wartların bir süre büyümesini bekleyebilirsiniz. Ama ben tabii ki size göstermek için hemen kemik tozuyla büyüteceğim birkaç tanesini. Şöyle mesela şuradakileri büyütelim. Sen zaten büyümüşsün de. De bunlar da olmuyormuş. Neyse bekleyeceğiz o zaman.
A few moments later.
Hatta bir dakika, ben direktmen şöyle göstermek için kırayım. Da biraz neyse tekrar koyması biraz sıkıntı olabilir. Ama yani sistem artık otomatik. Sadece biraz yeniden ekmeğiyle uğraşabilirsiniz. Hatta isterseniz şöyle sistemin etrafını da saralım. Şöyle. Şu bir blokluk boşlukları bırakacağım ben. E, tekrardan koyabilmek için. Şöyle seni şöyle tamam. Şöyle çalıştıralım sistemimizi. Ve gördüğünüz gibi otomatikmen bu e, itemlar sandığa düştü. Hatta daha da geliyor. Her neyse benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.